Son zamanlarda sokaklarda duyduğum ses bu ya. Videoyu izleyen herkes aynı anda yapsın abi. 3, 2, 1. Aile sakinleri anlamsız bakıyor. Çılgın Şarkılar yepyeni bir video ile karşınızdayız. Kapaktan da gördüğünüz üzere Hammer Drop setini inceleyeceğiz. Set zaten geçen hafta çıktı. Bu setin siparişini vallahi internetten verecektim. Biliyorsunuz sizler de Mattel kutu gönderdi. Kutuyu açtım, bunlar çıktı. Aksakallı dede gibi birdenbire kutunun içinden değnekle sakallı çıktı böyle. Kör kuşun yuvasını rüzgar yapar. Bu sözü bu aralarda fazla kullanıyorum. Ayrıca Toys R Toys Osman Bey şubesine de bu set geldi. Oradan da alabilirsiniz tükenmeden. Şimdi biz bunu inceleyeceğiz. Videonun sonunda bunu kazananı da açıklayacağız ama tabi hediye arabalar devam edecek. Bu hediye arabaları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmuyoruz abi. Marketlere bu arada Veli marka arabalar geliyormuş. Bu arabalar 200 lira ve biz bu arabaların hepsini daha önce aldığımız için tekrar bir ava gitme gereği duymadım. Marketlere gelecek arabaları merak ediyorsanız o videoyu izleyebilirsiniz. İncelemiştik bütün arabaları. Şimdi videomuza başlayacağız. Videoya başlamadan önce like atıp kanala abone olmayı unutmuyoruz efendim. Set burada. Kim o? Biz mi? Bekleyelim de geçsin yıllar. Karşınızda Hammer Drop seti. Gençler, set güzel bir set. Buna kötü diyemeyiz. Sette tabi tuhaf bir araba da var. Çoğu çılgın şarkı bu arabaya kakalak dedi. Hamam böceği dedi ama onun da bir kalbi var. Onun da bir yaşantısı var. Sete şöyle hızlıca baktığımızda bir tane Bugatti Veyron var. Tuhaf olan şu ki benim koleksiyonumda Premium Bugatti Veyron yoktu. Bu bir ilk olacak. Ayrıca MG Metro, bu araç da bende hiç yoktu. Bu da bir ilk olacak. Bundan bende var mıydı hatırlamıyorum ama olması gerektiğini düşünüyorum. Regular'ları da çok vardı bundan bizde. Bu arabadan bende hiç yoktu ve bu arabadan bende hiç yoktu. Yani hemen hemen 5'te 5 bir set. Çoğu çılgın şarkının de dikkatini, ilgisini çektiğini düşünüyorum. Çünkü Super Sport Bugatti ve şu yarış arabası başı çekiyor. Şunlar da güzel. Rally Porsche. Bir de şunu da sevebilsek ya. Kardelen Ayşe. Git buradan. Bugatti'den başlayalım çünkü 1. 5 tane araba var. 1 numara bu. Kutusu alışılagelmiş kutuların dışında bak. Böyle adamlar, insanlar silüet şeklinde böyle adam gidiyor ama tekerlekler dönmüyor. Kutunun arkasında yine setteki arabalar var. Car Culture seti bu arada. Bulvart değil. Açalım. Tan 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 tan. Abi yumurta taktiği nasıl oluyor? Abi oluyor işte. Bugatti Veyron'u herkes biliyor. Dünyaca sevilen, bilinen bir model. Bugatti Chiron'lar çıktı, Bolide'ler çıktı. En hızlı araba seçildi çoğu sene ama tabii bunu zorlayan adamlar var şu an, hatta geçiyorlar da. 400 kilometrenin üzerine çıkıyor. 1001 beygir. Türkiye'de bir kere gördüm İstinye Park'ın önünde. O da mavi siyahtı. Birden heyecanla bağırınca Alfred direksiyon hakimiyetini kaybetti. Yani o kadar panikledik. Bugatti'nin yeri ayrıdır bizde abi. Süper sportların en bilinenlerinden birisidir. Far detayları, ızgaralar ve Bugatti logosu güzel. Aynalar tamam. Jantlar bir tık basit kaçmış yani. Bu ne abi? Pek yakıştıramadım. Zaten kafadan rengi de pek hoşuma gitmedi. Altı mavi, üstü beyaz, gereksiz bir şey. Yani kırmızı siyah yap, mavi siyah yap, ne bileyim. Bu hoş olmamış. Motor detaylarını yine yapmışlar ama metal olsa daha iyi olurdu. Premiumsun yani, bunları yapabilirdin. Stop detayları güzel. Yine Bugatti ve kocaman bir egzoz var. Difüzörler 4 tane. Alt kısmı da çok detaysız bir şekilde yapılmış. Sanki elektrikli mübarek. Tekerleklere dikkat. Ön teker küçük, arka tekerlek büyük ve öndeki daha ince. Kauçuk tekerlekler premium'un zaten en bilinen özelliği. Böyle bir model. Koleksiyonda yoktu. Güzel oldu. Şimdi ikinci model geliyor. İkinci model sizlerin dışladığı, yadırgadığınız Lancia Stratos Zero diye bir model. Lancia'lar genelde tuhaf görünümleri olsa da sevilen şeylerdir. Bunun neresini seveceğiz abi diye konuşuyor şu an çılgın şarkılar ama koleksiyonuma bu kasa ilk defa eklendi. Ne regular ne premium'u bende vardı. Şimdi ilk defa bununla oldu. Bu yüzden nadir. Dın dın dın. Bakalım nasıl bir şey, ben de merak ediyorum abi. Çok tuhaf bir yapısı var. Cips gibi. Yani şu açıdan buna baksan hiçbir şey anlayamazsın. Tabela gibi yön gösteriyor. Sağa doğru gidin der gibi. Tuhaf olan şu ki içinde direksiyon var sağ kısımda. İki kişilik bir araç. Cam filmi olduğu için içerisi pek net gözükmüyor. Görebildiğimiz kadar içeride huzurlu bir ortam var abi. Ön kısmı yine tuhaf. Jantlar bu arabaya yakışmış. <laughs> Normalde kolay kolay yakışmaz bu jantlar. Genelde rally araçlarında kullanıyorlar. Yan kısımdan Lamborghini Countach'a benzese de onun yanına dahi yaklaşamayacak bir model. Ön tekerlekler küçük, arka tekerlekler büyük. Alt kısmı bu şekilde. İnanılmaz farklı bir egzoz var abi. Bebek dişi iki tane orantısız bir şekilde çıkmış. Yani bir tane burada, bir tane burada veya iki tane ortada değil. Tam ortanın bir tık yanında iki çıkış egzoz var. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Arka kısmı bu şekilde. Stop detayı yok. Tırtıklı bir zemin yapmışlar arkasını, ben de çözemedim. Burada da böyle güneş enerjisi gibi bir dekal var. Büyük ihtimal aracın şu üst kısmı böyle yukarıya açılıyor. Çünkü şurada menteşeler var. Başka türlü olmaz zaten. Büyük ihtimal böyle açılıyor. Uzay aracı gibi biniyorsun. Ne aynası var ne bir şeysi var. Böyle bir araba. Tekli olarak alınmayabilir ama sette geldiyse başımızın tacı. Ve üçüncü arabamız geliyor. Belki de beyler itiraf ediyorum, setteki en iyi araba olabilir. Tam anlamıyla bir rally aracı MG Metro. MG'yi çoğu kişi bilmiyordu. Son zamanlarda, son birkaç senede sokaklarda görmeye başladık MG'nin SUV araçlarını. Çocukken de biliyordum MG'nin arabalarını. Hatta tek kapı bir arabası da vardı. Onu da şuraya koyun. Uzaktan baktığımda bunu ben Renault sandım. Ama elime alınca anladım ki MG. Elime aldım, şimdi açıyoruz. Tın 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 tın. Gel bakalım. Aa, çıkmıyor lan. Ay. Aha. Elde en güzel hissiyatı bu bıraktı. Çok güzel ya. Araca yakından baktıkça daha çok güzelleşiyor. Çünkü far detaylarının camdan olduğunu görüyoruz. Logosu da var. Yan aynaları da var. Jantlar da buna uygun bir şekilde yapılmış. Şuradaki body kitler, rally yazısı, MG logosu, Michelin, Castrol, tam bir rally aracı olmuş ve çok fazla detay barındırıyor. Arka kısmı da çok başarılı. Stop detayları ve burada iki tane minik egzoz var bakın ama egzozun devamı yok. Yani süs gibi koymuşlar onu. Egzozdan bir tık notunu kırdım. Arka kısımda roll bar var abi. Demir borular takla atınca sürücü ölmesin diye. Tepede bir rüzgarlık, çok harika durmuş spoiler'ı. Önündeki detaylar yine bakar mısın? Dil çıkartmış gibi. Şunu kırmızıya boyasan Disney Pixar olacak. Direksiyonda sağda, kaputta yine havalandırmalar, detaylar. Harika ya bu. Ben bunu çok beğendim. Kesinlikle koleksiyonda olması gereken bir şey bu ve farklı yani. Herkeste normal arabalar var. Sana bildiğin safkan rally aracı çıkartmış adamlar. Ve şimdi dördüncü aracımız geliyor. Porsche 911 Carrera RS 2.7. Bu modelin regular'ı belki de 100 çılgın şarkının 95'inde vardır. Çok fazla renkte geldi. Regular'da da stop detayları camdandı. Bunda da camdan. Regular'dan bence tek farkı tekerlekleri abi. Dın dın dın. Eski kasa Porsche'lara en çok yakışan renk sarıdır. Jantlar mükemmel uyum sağlamış. Araç sarı renkte ve siyah şeritler uygulanmış. Çok güzel bir hava katmış. Yanında Carrera yazıyor ve gerçeğindeki gibi yanında sadece bir tane aynası var. Solda ayna var. Sağa bakmıyor genelde. Stop detayları camdan. Arkada yine Carrera yazıyor. Porsche yazıyor. Plakalık yapmamışlar. Olsa güzel olurdu. Egzoz da pipet gibi yana koymuşlar. Bakın yani minicik bir egzoz şu şekilde anlaşılıyor. Ona biraz daha detay yapabilirlerdi. Alt kısmı da bu şekilde yine detaysız. Şuralarda bir şeyler var yine. Far detayları, logosu ve şu önündeki cam kısımlara da dikkat. Bunlar güzel detaylar. Ortalamanın üzerinde bir model. Bence Bugatti'den daha başarılı. Bunu da koleksiyona eklemelisiniz abi. Gerçekten güzelmiş yani. Şuraya baksana. Yaşça büyük çılgın şarkılar bu arabalara daha ilgili bu arada. Ve son aracımız geliyor. Olay yaratan Mazda 787B. Çılgın şarkılar yorumlarda yazıyor. Abi arkadaki kapak açılıyor. Yani bir video atıyorum. Abi arkadaki kapak açılıyor. Yemek yerken bir şey atıyorum. Abi arkadaki kapak Tamam. Açacağız şimdi onu, evet. Zamanı geldi. Mat siyah renkte bir yarış arabası. Eksiğimiz vardı abi. Böyle bir premiumumuz yoktu bizim. Şimdi açıyoruz. Tan tan. Geliyor geliyor. Asaletin ve karizmanın ete kemiğe bürünmüş hali karşımızda. Batman bunu görse imana gelir. Darth Vader diz çöker. Her şey güzel, hoş da yani şu rüzgarlık neden plastik onu anlamıyorum yani. Her an böyle kırılacak gibi, emanet gibi duruyor. Aracın içinde tek koltuk ve tek direksiyon var. Tek silecek var. Tek millet, tek bayrak, tek vatan gibi bir şey yapmışlar. Mazda gerçekten güzel bir şey yapmış abi. Gerçi Hot Wheels yaptı bunları. Far detayları güzel. Araç döküm tava gibi mat siyah bir renkte. Bu da ekstra bir karizma katıyor ama jantlar neden böyle? Hadi onlara bir şey demeyelim. Yanda egzoz çıkışları var bakın. Bir tane burada var. Bir tane burada yok. Bir tane mi var? Aracın arka kısmına baktığımızda ince de olsa, bakışları kısık da olsa orada stop detaylarını yapmışlar ve motorun bir kısmı gözüküyor. Ve herkesin beklediği nokta arkası açılıyor. Evet, arkası açılıyor. Şuradan belli zaten çizgi var. Hatta açalım onu. Yeah.
Açamadım. Evet, açıyoruz, açtık. Ve iç kısmı bu şekilde, motoru var bakın gördüğünüz gibi. Borularla koruyorlar onu. Amortisör kısımları da gözüküyor. Tabi onlar çalışmıyor. Ama onları yapmaları bile çok iyi bir şey abi yani. Adam resmen buradaki detaylar için uğraşmış. Bir de kapıları yukarı kalksaydı zaten fiyatı 10.000 lira olurdu. Şöyle bakın. Tekrar takılıyor. Takalım derken rüzgarlı kırmayalım da. Böyle taktık. Bir daha zaten sonsuza kadar açılmayacak mı? Böyle bir araç. Ben çok beğendim. Alt kısmı da bu şekilde. Sade zaten. Yarış arabaları da böyle gerçekte. Koleksiyonumuzda eksikti abi bunlar. Setimiz bu şekilde. Bir sıralama yap diyecek olsalar ya şu rüzgarlı açıkçası beğenmedim. Yani şu arkada çok kötü duruyor. Bu bir olabilir. Olur abi. Gerçekten olur. Porsche. Hani daha önce geldi veya gelmedileri de göze alırsak şöyle. Hadi Bugatti ile şu çok karışık yani hangisi alır bilmiyorum. Şu rüzgarla çok taktım kafayı çünkü eğreti duruyordu sonradan eklenmiş gibi. Ama arkası falan da açılıyor. Kıl payı bu hadi. Şu ve bu. Çılgın Şarkılar sizce alınır mı? Alanlar da favori arabasını yazsın. Seti inceledik. Bu şekildeydi. 5 tane araba. Premium setlerin hepsini elimizden geldiğince almaya çalışıyoruz. Şimdi bunu kazananı açıklayacağız. Geçelim. Çılgın Şarkiler başlıyoruz. 3485 tane yorum var. Kazanan sayısı 1, yedek sayımız 3 olsun. Bu arkadaşa ulaşamazsak bunlara yazacağız. Etiket sayısı falan fistan yok. Her kullanıcı bir kere sahip. Bu yüzden size diyorum herkes bir yorum yapsın diye. Çılgın Şarkiler akvaryuma dolmaya an itibariyle başladı. Bütün çılgın şarkiler şu an havuzun içine dökülüyor. 3485 tane yorum var. Tabi bazı arkadaşlar birden fazla yorum yaptığı için belki de 3000 kişi katılmıştır. Geriye sayım 15 olsun. Başlatıyoruz abi. Bu tarz hediye araba gönderme olayları devam edecek. Bu yüzden yapman gereken çok basit. Kanala abone olmalısın abi. Genelde de cuma günleri oluyor market avlarında. Son 5 saniye bakalım kime gitti abi. Hazır mıyız? Ta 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 tan. Mesut Bulut, katılalım bakalım çekilişe bizde ama nerede o şans? Çorumlu Şarki'den demiş. Al işte çıktı. Yedekler abi 2 gün önce doğum günümde inşallah araba bana çıkar. Bir dahaki sefer artık kardeşim yani. Bana çıkmaz demeyin, al. Adam bana çıkmaz dedi ve ona çıktı. Çok iyi video abi. Teşekkürler. Bu arada isimlerde acaba sonu nasıl? 6R8S Abdülbaki Maman bana gönder abi. Eyüp Enes 7233. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz abi, ne diyelim. Soruyorlar abi nasıl ulaşıyorsun, hediyeyi gönderiyorsun? Arkadaşın yorumunun altına yazacağım. Instagram'ını alacağım veya mail adresini vereceğim. Mail atacak bana, bu kadar basit ya. Çılgın Şarkiler atletimle çıktım abi, çok sıcak gerçekten. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız efendim. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Buna benzer videolarla devam edeceğiz abi. Hayırlı cumalar diliyorum herkese. Mutlu hafta sonları diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun efendim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bitti.
Yaşlı teyzeler keşke gelseler, iki like atıp da çekse gitseler. Anca zihinde bu kanser kitleler, ancak sizinle bu çılgın şarkiler.